Bursaspor'un yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Ümraniyespor'a karşı deplasmanda zorlu bir maç bizleri bekliyor. 6. hafta mücadelesi olarak bakalım Ümraniyespor deplasmanından 3 puan alabilecek miyiz? Bakalım bu hafta gol yiyecek miyiz? Önemli olan bu nokta. Lige çok iyi başladık. 5 maç, 4 galibiyet, 1 beraberlik. Daha gol yemedik 5 maçta. Umarım bu maçta da o serimizi devam ettiririz diyorum. Ama işimiz gerçekten çok zor. Hansen gibi bir gol canavarı var karşımızda. Kalelerinde Neuer var. Yine zorlu bir kaleci ve aşması gerçekten zor, çok zor olacak. Yeni transferlerimiz var. Birazdan görürsünüz zaten eğer fırsat Morata'yı alacaktım. Kaçırdım sabah ya. Ümraniye almış. Umarım bana karşı gol atmaz. Ali Akman ilk tehlikeli fırsat bizden geliyor. Ali Akman vurdu dışarı. Ali Akman direkt dendi kaleciden. Merih sarı kart. Aman dikkat edin çocuklar, kırmızı kartı görmeyelim, deplasmanda farka giderim maç. Andre Almeida'dan muhteşem bir pas, Ali Akman bir kez daha tehlikeli bir fırsat. Ali Akman vurdu, yine kaçtı. Arkadaşlar videoyu like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Direkten dönmüş galiba Ali Akman'ı göremedim. Naci Umar. Ondan da Naci Umar, Hansen, Morata üçlüsü güzel bir üçlü. Morata'nın değeri 13 küsürdü, 17'li 17'ye satılıyordu. 17'ye almış zaten Ümraniyeli Hasan. Çok üzüldüm ama sıkıntı yok. Biz de aldık güzel bir forvet. Yine Ali Akman. Ali Akman vurdu 16. dakika bir fırsat daha kaçtı. Ali Akman bizde şu an çok etkili. Yine gol arıyor. Gol kralımız. Hatta ligin gol kralı mıydı? Yok. Bir kişi galiba geçmişti sanki. Aman dikkat edelim 17'ye Ümraniye gidiyor. Karşılıklı ataklara ilk 17 dakikada bol pozisyon izledik. Gol sesi çıkmadı maçta. Herrera harika bir şekilde topu kazandı. Bir kez daha Ali Akman'ı buluşturduk. Diler hatta Ali Akman vurdu. Ali Akman yine atamadı. Ah Ali, ah Ali. Kaleciyi geçmek çok zor demiştim yine. Bu Adana Demirspor maçındaki olduğumuz gibi yani bir önceki maçta şutlarımızı çekiyoruz. Etkili oynuyoruz ama daha golü bulamadık. Bu sefer Ümraniye geliyor. Bir o tarafta bir bu tarafta pozisyonlar inanılmaz, yetişemiyoruz. Sane Meterio. Kalecimiz kurtarmış. Bizim kalecimiz de gayet iyi zaten ligde gol yemeyerek çok büyük başarı elde etti. Dakika 38 Kondogbiya'dan bir harika bir pas. Orta saldırımız Ali Akman'ı besliyor. Ali Akman artık şunu. Dakika 38 Ali Akman vurdu, 3 oldu. Pardon 1 oldu. Ali Akman Kondogbia'nın ilk asisti. Ali Akman yine attı bu hafta. Bu haftayı da boş geçmiyor Ali Akman, adamsın. Yeni forvetimizden ses yok bu arada. Bütün şutlarımız Ali Akman'dan geldi ilk yarıda. Oo, İstatistiğe bak. Rakip de Mangala iki tane fırsat kaçırdı. 1-0 önde kapattık ilk yarıyı. Ali Akman'ın attığı gol ile Ali Akman gerçekten inanılmaz işler yapıyor. Çok çabalıyor. Belli oluyor. Umarım bu skor koruruz. İşimiz hiç zor değil. Hiç kolay değil. İkinci yarıya geçelim. Nefes kesici bir ilk yarı izledik. Gerçekten soğuk soluğa kaldım. Bir su içerim artık. Hadi geçelim ikinci yarı. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1-0 öndeyiz Ali Akman'ın tüm çabalarına rağmen sonunda golü buldu ve 1-0 öndeyiz. Tabii takım olarak güzel oynadık. Defansta da çok iyi, özellikle kaleci hattında.
Hansen güzel bir oyun oynadı. Morata ile gole doğru geliyorlar. Aman dikkat edelim çocuklar. Kalemiz yerinde, savunmamız yerinde. Çok güzel. Bu hatadan uzaklaştırmayı başardık. Morata'nın fırsatı. Asfaltla direğin evinden dışarı güzel. O bardak kalmış bu. Güzel dakikalar eriyor. Oh, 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 oh. Çok güzel, çok güzel. Oh. Evet, Martinez. Lautaro Martinez aldık Ali Akman'ın yanına. Of of of, dakikalar çok güzel eridi be. Oh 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 oh. 80'e kadar pozisyon yok. Çok iyi oldu ama 82'de Hansen'le çok kritik dakikalar, son 10 dakika neredeyse. Dikkat edelim, aman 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 dikkat edelim. Hansen kaçırdı. Kaleci harika bir kurtarış. Çok iyi. Ayda geliyorlar. Vallahi bu gol ya. Olabilir yani. Of, çok çok yedik bu dakikalarda. Mangala dikkat edelim. Dikkat edelim. Çok güzel. Haydi çocuklar, dayanın son 5 dakika. Hadi 3 puan yazalım hanemize. Hadi Eze at şunu, bitir maçı. Dakika 88 at işi bitir işi Eze. Hadi Eze. Eze. Of, kaçırdı Eze. Eze. Kaleci engellemiş Neuer. Son dakikalar. Son düdük geldi. 3 puanı Ümraniye deplasmanından gol yemeden alırız. Gol yemeden gerçekten çok üst düzey bir oyun oynuyoruz. Ben savunmada ne yaptığımızı anlamıyorum ya. 6 maç 0 gol yedik. İnanılmaz bir oranla, inanılmaz bir şekilde gidiyoruz. Evet. Şöyle istatistiklere bakalım. Ali Akman 38'de attı ki 38'e kadar da çok çabaladı. Sonunda buldu golü. Rakip de güzel oynadı maçı. Ali Akman 13'te 10 şut. Rakip daha fazla şut çekmiş. 57'ye 43 rakibin daha fazla top oynama oranını görüyoruz. Ümraniye bir tık daha iyi oynamış gibi gözüküyor ama gerçekten savunma anlamında yaptığımız kritik anlamda kritik kritik maçlarda bir tek Adana Demirspor maçında galiba istatistik olarak iyi gözüküyordu. Konuştu Altay'da mesela zayıf gözüküyordu istatistik olarak. Ama kazanmaya başardık. Demek ki defans ve kalecimiz yerinde. Bunu buradan anlayabiliyoruz. 1-0 1-0 kazanıyoruz. Demek ki bunda da bir problem yok. Takım haline gayet güzel oynamışız. Tebrik ederiz. Açıkçası. Diğer sonuçlara bakalım. Merak ediyorum Eskişehir nerede yaptı, neler yaptı. Arkamızdan gelen takımlar vardı. Adana İstanbulspor'a 1-1 berabere kalmış. Akhisar 4-2 Boluspor'u yenmiş. Boluspor'da bu arada Abdullah, bizim Abdullah Avcı, yani Abdullah Avcı değil ya. Tanıdığınız Abdullah, yeni gelen Abdullah değil, Abdullah Klopp değil. Abdullah istifa etmiş. Sıkıntı yok. Yeni menajer Berman gelmiş. Hoş geldin Berman'a. İlk maçında tabii maça yetişemedi galiba, tam hatırlamıyorum. Akhisar 4-2 kazanmış. Akhisar çok ciddi bir şekilde geliyor zaten ligde. O değil gerçi, Eskişehir açık ara iyiydi. Eskişehir Samsun'da da hata yapmadan 2-0'la kazanmış. Giresun 3-1 Bandırmaspor'u yenerek ilk galibiyetini almış. Keçiören Adanaspor'u 5-0'la geçmiş. Keçiören de geliyor arkadan sanki. Tuzla 0, Balıkesir Spor 0. Menemen 0, Altınordu 0. Oo, haftanın maçına gelindi. Altay 4, Ankara Spor 3. Of of of, şu maça bakmazsak iki menajer adına da yazık olur.
4-3. Bir comeback, bir geri dönüş var mı acaba, bir kırmızı kart? Dakika 13 Artega sakatlamış Altay'da dakika 13'te. 21'de Akompos penaltıdan 1-0 öne geçirmiş. Kimi? Ankaraspor'u. 28-29 arka arkaya gelen goller. Keita ve Icardi 2-1 Milan'da öne geçirmiş. 35'te bu sefer Balıkesir'de Ankaraspor'da bir sakatlık var. İkinci yarıya geçmeden ilk yarı sonunda 2-2 bulan skor Josan'la gelmiş. İkinci yarı 47-9, 47-49 yine arka arkaya gelen iki gol. Açıkçası arka arkaya gelen iki gollerle iki kez maçı koparmış Altay. Sanchez ve Icardi. Josan bir kez daha sahneye çıkmış. 4-3 yapmış. Daha dakika 64. Daha neler olabilirmiş maçta ama olmamış. 12 şuta 8 şut gerçekten çok zevkli bir maç olmuş galiba. Anladığım kadarıyla da ki 20 şuttan 7 gol neredeyse %50'ye yakın bir gol oranı var. %47. 35-36 gerçi 35 yani. 8 kornere 1 korner Altay'ın üstünlüğü 60'a 40. Altay galibiyeti hak etmiş açıkçası istatistiklere bakarak da. 25'e 20 ama Ankaraspor'da tebrik etme gerekiyor. Yani Altay şu an ligin çok iyi takımlarından kalite olarak. Ankaraspor tam nerelerde bilmiyorum ama zorlamış kendisi aslında iyi bir skor almış bence. 4-3'te fena değil. 3 gol atmak iyi. Altay'ın defansında problem olur. Anlayabiliyoruz sanki. Yuri Alberto ile 1-0 öne geçen Bolu 25-35'te Maxi Gomez ve Şahbi Süleymanov'un golüyle 2-0 2-1 öne geçmiş Akhisar. İkinci yarıya golle başladı. İkinci yarıda da 2-2 tekrar yakalamışlar. Yuri Alberto ile 58'de Boluspor 70'te Vezo ile durumu 3-2'ye getiren Akhisar son sözde 84'te Carlson söylemiş ve 4-2'li galibiyet 14'e 9 11 korner 6 korner çok iyi oynayıp da hak edilmiş bir galibiyet Akhisar adına tebrik ederiz Ramazan Hoca'yı. Burada bakabileceğimiz bir maç olarak başka da hadi Keçiören'de de bakalım 5 golleri kimler atmış. Meçele 21 31 Ceballos nereden çıktı ya? 44 Bodui 37 sakatlıktan girmiş, hemen girdikten 7 dakika sonra atmış golünü. Ceballos 48 73 Luis Suarez. Luis Suarez de almayı düşündüm ama vazgeçtim Luis Suarez almaktan. 14 şut 6 şut 65-35 zaten 5-0 skorlarında zaten başka bir farklı istatistik beklenmezdi. Evet 8 birliği 8. 7. hafta maçlarına baktığımızda Samsun'u alacağız kendi sahamızda. Yine fena olmayan bir maç. Samsun şu an istediğini yapamayan bir takım. Biraz daha rahat bir maç Ümraniye'ye göre bana görürse. Adana Boluspor, Eskişehir Altınordu. Altınordu fena oynamıyor. Bir sürpriz yapabilir. Yaparsan çok sevinirim. Bir kırmızı kart aslında Eskişehir'in işini mahvedebilir. Balıkesir Menemen Spor, Akhisar Tuzlu Spor, Adana Demirspor, Bandırma deplasmana gidecek. Altay Ümraniye haftanın maçlarından bir tanesi diyebiliriz. Keçiören Giresunspor ve İstanbul Spor Ankara Spor'a karşı oynayacak.
Güzel maçlar yine bizlere bekliyor olacak. Siz 7. hafta itibariyle evet lig tablosuna gelelim. Şuna bakın ne güzelliğe bakın ya. 6 maç 5 galibiyet 1 beraberlik 0 mağlubiyet. Bunun bir taktiği gelir mi? İster misiniz? İster misiniz? Size kalmış. 4-4-2-B yenilmemezlik taktiği. Gol yememe taktiği. 100 lira. Gerçek ama şimdi gol yemiyoruz. Allah var gol yemiyoruz. Bir şeyler var yani. Bu kadar iyi defansta ucuz diyemem ama 76 kalecimiz de var. Her neyse çok uzatmayalım. 10 gol atıp 0 gol yemişiz. 16 puanla lideriz. Arkamızdan Eskişehir 14 puanla ikinci. Keçiören 13 puanla geliyor. 3. sırada Akhisar da 13 puanla 4. ve 13 puanla bir Ümraniye var 15. 5. sırada 3 puanlı 13 puanlı 3 takım. Arkalarından Menemen Spor geliyor. Onlar da 3 gol yiyerek iyi bir başarı aslında. Menemen Spor 6. sırada 10 puanla Altay yükselişi devam ediyor. Arka arkaya 3 galibiyet 10 puanla 7. sıraya yükseldiler. Tuzla 8 puanla 8. Adana Demirspor 8 puanla 8. Altınordu 8 puanla 10. sıraya yükselmiş. Balıkesir 7 puanla 11. Boluspor 7 puanla 12. Ankaraspor 6 puanla 13. İstanbulspor 6 puanla 14. Bandırmaspor 3 puanla 15. Giresun 3 puanla 16. Samsun 2 puanla 17. ve Adanaspor 1 puanla 18. sırada. Evet, Samsun 5 tane atmış aslında ama bakacağız şimdi Samsun'a. Menajer listesine bakalım. Menajer listesinde 3. sırada Eskişehir'den Ragnar, 2. sırada Keçiören'den Oğuzhan ve 3. sırada biz varız. 4. sırada Ümraniye. Ümraniye geçtik aldığımız galibiyetle. Arkadan Tuzla'dan Kemal geliyor. Diğer şekilde bunlar da bu şekilde geliyor. Evet, lige girmeyen bir Şahin Doğan görüyorum. Efe Güngören. Efe bir şey yazmıyor şimdi tam hatırlamıyorum. Eğer bakacağım ben yorumlara ve bir şey yazmadıysa Efe'yi paketleyeceğiz. Adana Demirspor gelebilir. Ligin gol kralı Ali Akman 5, Hansen 5, Ümraniye'den durdurduk onu bugün. Yosan 5 ve Yunus Akgün 5. Şu an ligde liderler. Bizden başka kimse yoktur ki zaten. Bayağı çok gol attık lan. 5'ini Ali Akman atmıştı. Ceballos 4 asist ile direkt liderliğe oturmuş. Yeni transfer. Başka da kimse yok. En çok katkı verenlere baktığımızda ise ilkinin 7. Adam 57 oldu ya, şaka gibi. Ceballos 6, Ali Akman 6, Dembele Altay'dan 5 görüyorum. Icardi 3, 4. Dembele güzel başlamış. 3 maç 5 gol katkı. En güçlü Fatih. Ali Akman güzel. Diallo çok iyi. Serilere baktığımızda 6 maçtır kaybetmiyoruz. Zaten kaybetmeyen 2 takım var galiba değil mi? Aynen, kaybetmeyen 2 takım var. Şu an Akhisar ve Altay 3'te 3'te gidiyor. Kadro değeri olarak baktığımızda Eskişehir'i birinci sırada görüyoruz. 108 milyon euro ile Eskişehir aldı başını gidiyor. Arkadan biz gidiyoruz 125 milyon euro ile ama Altay'da arkamızda görüldüğüne bakmayın. Çünkü 7,5 milyon kadro değeri var. Bizden daha üstünler. Akhisar 103 milyon euro ile geliyor. Arkadan biraz fark açılmaya başladı yavaş yavaş. Geçen bölümde 15'ti galiba. 20'ye çıkmış. Adana Demirspor geliyor. Keçiören 78, 76, Altınordu diye bu şekilde geliyor, geliyor, geliyor. Samsun 62 ve 3 milyon kadro değeri var. Ümraniye daha iyi nispeten, çok daha iyi aslında 4.3.
Bu şekilde. Gol ve istatistiklere baktığımızda 2.4 maç başına gol. Evet, sonra merak etmiştim. Evet, buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Şimdi Samsun'a bakalım. Arkasından da videoyu sonlandırabiliriz. Şöyle bakalım Samsun'da neler yapmışız. Samsun'un kadrosuna bakalım. Minamino, Ignatiev, Brenner 68, 78 Hernani. Oh. Çok zorlamazlar ama bir sürpriz neden olmasın Samsun'a da. Evet, sürpriz olmaması adına yarın güzel bir kadro yeri, güzel bir taktiğimize devam edeceğiz o zaman diyorum. Umarım yarın da gol yemeyiz. Şu an çok kötüler. Bize patlamazlar. Umarım diyorum ve buraya izleyen herkese çok çok teşekkür ederim tekrardan. Umarım videomuzun hoşunuza gitmiştir. Bugün biraz daha enerjiyim galiba. Sanki Bursaspor videolarında zaten enerjim güzelle gittiğimizin birazcık iyi olması önemli. Dediğim gibi hoşunuza gittiyse videoyu like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ben gittim o zaman. Bay bay. Bir sonraki bölümde görüşürüz.